Kısırı güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Misafirlerimiz geldi. Nurcan abla geldi. Emoş'umuz geldi.
Merhaba.
Tanıyorsunuz Emoş'u. Şeker alıyor musun sen?
Ben almıyorum.
Şeker.
Şeker almıyorum ben.
Şeker alıyorsun. Sen şeker almıyorsun Nurcan abla.
Hı hı.
Ben de almıyorum Emoş'cum.
Tamam. Sen geç Nurcan abla.
Geçeyim.
Annem gel sen buraya.
Yok sen otur.
Hayır hayır sen geç lütfen. Hayır. Tabağını hazırladım ben seni.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evimize.
Üçünüz de şeker almıyorsunuz.
Hı hı, yok yok.
Pis pis de geldi. Hı. Sen de mi yiyeceğim olmuş? Ha. Sen de mi yiyeceğim?
Sen kendine çay al, bardak al.
Alacağım alacağım ben. Evet.
Ne? Sana da mı vereyim?
Menümüzde kısır var. Kurabiyelerimiz var. Kekimiz var.
Gel.
Gel.
Bak bana.
Gel kızım. Gel.
Kızma.
Sen kızınca hemen nasıl çekeceğim?
Gel gel gel. Al.
Şey yapıyor.
Ha ha.
Gel gel gel.
Ha.
Al.
Ha.
Ay.
Ne yapalım hacı? Böyle işte. Bismillahirrahmanirrahim. İşte yok ya.
Evet, daha da nasılsınız kızlar?
İşte yok ya, nasıl yiyeceğim?
İyi diyelim, iyi olalım ya. Ne yapalım?
İyi olmaya çalışıyorum.
Yumuşak yumuşak ye.
Aynen aynen, çok şükür.
Hmm.
Oğlum yesene sen.
Sen tuzlu pastandan ye. Bak.
Hmm.
O çok güzel oluyor ya. Tuzlu pastası.
Hangisi?
Şu kurabiyeyi ben çok seviyorum.
Şu mu?
Aha. Ama ikinci keke yetiştim. Birinci kek bitti.
Olsun. Canınız sağ olsun. Ellerinize sağlık.
O zebra kekti, bu meyveli. İşte neydi? Cevizli havuçlu kek yaptık.
Afiyet olsun.
İlki şeydi, zebraydı, kakaolu kek.
Şans, yapacak bir şey yok.
<laughs> Bunlar bizi kandırdılar.
<laughs> Kandırmadık. Ekstradan iş çıkınca mecbur öyle oldu.
Bilseydim ben gelirdim erkenden.
Sen niye gelmedin?
O gelirdi.
Gelemedim ben. Ben gelirdim. Kek var, ben varım.
Evde çocuğa kim bakacaktı?
Şu an kim bakıyorsa o.
Süleyman evde. Yok, Süleyman da vardı ağları açarken.
Ha, tamam.
Hmm.
Anladım.
Şimdi Süleyman devreye girdi.
Ha, siz ağ açmaya gittiğiniz zaman mı?
Hmm.
Yine sana kalacaktı.
Yani.
Evet, yine sana gel gelemeyecektin yine.
Gelemeyecektim.
Aynen.
Ya.
İkinciye yetiştik, boş ver.
Bizden geldik.
<laughs> İkinci.
Gene de yetiştin ya.
Yine de yetiştin olsun.
Abi.
Dedim ya gitmeden görmeyeyim dedim vallahi billahi.
İyi yap.
İnşallah bu akşam kalırız.
Ama benimki biraz da
Bakalım.
İnşallah. Bakalım ne çıkacak bahtından.
<laughs> Ne çıkacak bahtımıza?
<laughs>
Ama güzel tadı.
Bilmiyorum.
Dur.
Ne?
Kimi?
Sizi gördüm mesela.
Ha, gitmeden.
Gitmeden göreyim demiş.
Gitmeden göreyim dedi.
Öteki tarafa değil Nurcan abla eve.
Aman dur, Allah korusun.
Hı.
Makine.
Niye öyle yapıyor Hatice abla?
Bazen çok coşuyor.
Suyunu şey yapıyor ya.
Allah Allah.
Dün akşam Burak aradı.
Hı.
Dedi ki kalbim çok ağrıyor dedi. Semiha da dedi ki ben gidiyorum dedi. Tamam hala o zaman öbür tarafta görüşürüz dedi. <laughs>
Hmm.
Yani öyle cevabı da öyle cevap verilir yani.
Yani.
Biri kalbim ağrıyor diyor. Biri diyor ki ben gidiyorum diyor. Burak da öyle dedi.
O da diyor öteki tarafta görüşürüz. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Ne yapalım? Çocuğum sen su almayı bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Bak çeşme burası, bardak burada. Her şey burada var. Buyurun. Çık anneciğim oradan. Geç ablanın yanına.
Geç yerine yerinde.
Burada bir tane de cici bir ablamız var ama aynı o da Abdullah Can'la aynı yaşta olduğu için o da çekilmek istemiyor.
Hı hı.
Ben burada memnunum halimden. Yemek dilimle.
<laughs>
Çocuğum uyuyor yoksa gelirdim.
Ha, kedicik.
Çocuğum
Çocuğu kedi. <laughs> Neydi?
Çocuğu da keder.
Ponçik.
Ponçik.
Şimdi tarla işleri yok değil mi şu anda? Sizin şu anda deniz işleriniz var. Denize çıkılıyor, ediliyor.
Artık kışın da olsun mu?
Yani olmasın dinlenme zamanı artık.
Emine. Herhalde.
Çay vakti.
Yok yine de iş bitmiyor ki.
Bitmez ki ya. Çok yorgunsun Emoş.
İş bitmiyor.
Tarla işi yazı.
Yorgun değilim ama şey e, psikolojisi aynen kafam çok dolu, moralim çok bozuk o yüzden yorgunluk değil aslında.
Kafan çok dolu değil mi?
Artık daha kafa almıyor da. Doldu yani kapasite.
Her şeyin hayırlısı ya. Hiçbir şeyi kafaya takmaya değmiyor bence bu hayatta.
Öyle yapacak bir şey yok.
Ama taksan ne oluyor, takmasan ne oluyor?
İşte elinde olmadan takıyor işte insan.
Biraz da şey oluyor.
Kızım oynama.
Değer veriyorsun, değer verilmiyorsun.
Heh,
Dursun.
Heh, bir de o var yani.
heh.
Ya da bunu şey
Aynen ondan sonra da şey dikmeyince olmuyor işte.
Heh. İnce işler.
Aynen.
Her şeyin hayırlısı.
Öyle öyle diyor zaten. Allah başka dert göstermesin.
Amin.
Tenceren seni bekliyor Nurcan Hanım.
Tencere. Ha, beni bekliyor. Ben geri böyle alacağım öyle mi?
Evet.
<laughs> Bak olmaz yoksa
Neden?
Nasıl bıraktınsa öyle alacaksın.
vermezdik.
<laughs>
Aa, akşam bıraktım, akşam alacağım.
Ama biz içinde dolmayla bıraktık.
Ne yapayım? Ben de boş bıraktım.
Biz de ona yapmadık ama işte bir şeyler yaptık
Hı hı.
Olsun.
ya.
Dolu olması şart değil.
Bir dahakine söz dolma yaparım Nurcan abla sana.
Do- olsun canım benim.
Özel. Vallahi yaparım.
Ben içinden dolma götüreyim diye yapmadım. Dolmayı getirdim zaten.
Hmm.
<laughs> Dolmayı sarıyordum. Dedim ulan Hatice'ye dedim sarayım dedim.
Ay Allah razı olsun vallahi.
Ay o dolmadan bize de nasip oldu biliyor musun?
Değil mi?
Vallahi yedik. Yani.
Güzel olmuş muydu?
Çok güzel olmuştu.
Çok şaşırdım ama.
Ellerine kollarına sağlık. Yok çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
Vallahi şaşırdım. Dolma
O kadar güzel olmuş.
Değil mi anne?
sarmasını sevmiyorum.
Ertesi günde biz geldik. Biz de, de o dolmadan yani nasiplendik.
Hmm. Hatice abla demişti Emoşlar geldi diye.
Aha. Çocuklarla beraber yedik.
Vallahi eline sağlık.
Aha.
Çok çok güzel olmuş.
Ben geliyorum ara ara ama gelip
Afiyet olsun.
Görüşemiyoruz. Ha, gelip geliyorsun.
gidiyoruz değil mi? Yani şey yapamıyoruz. Hatta hani böyle şey yapıyorum ama o an akşam hadi çık git
Hı.
Kendi dolmalarımı kocaman kocaman sardım.
falan filan. Evet.
Böyle böyle. Yuvaladım yuvaladım koydum tencereye. Dedim ki Hatice'ye dedim ayıp olur dedim. Biraz küçük sarayım dedim.
Kibar kibar.
Aşk olsun. Öyle şey mi olur?
Ay yok ya, dolma çok güzeldi. Çok lezzetliydi vallahi.
Ben de yedim, güzeldi.
Nurcan abla senin yaptığın her şey güzel.
Hmm.
Evet vallahi.
Benim dolmalarım böyle olur kocaman.
Hı, olsun.
Ama şey lahana dolması biraz iri olması lazım yani.
Evet, daha büyük olur. Yaprak sarması daha farklı.
Yaprak ince oluyor da. Yaprağın ben şeyini kalın sararım, kıymalısını.
Değil mi?
Ha, evet.
O
Evet doğru.
Hmm.
da güzel oluyor kıymalısı, dolu dolu olacak böyle içi.
O da çok güzel oluyor. Aynen öyle. Bir de ekşi, ekşili oluyor ya, çok güzel oluyor kıymalı.
Hı hı hı. Limon koyuyorum üstüne.
Harika oluyor da. Bayılırım.
Güzelken. Yoğurtma çok güzel oluyor.
Evet.
Dereotu koyuyorum içine onun.
Dereotu da çok tat veriyor.
O da güzel oluyor dereotu. Hmm.
Evet.
Ay şey dün, önceki dün akşam televizyonda adam dolma sardı.
Bunlar da sardılar kocaman kocaman dedim dolmayı dedim. Lahana dolması böyle olur dedim, iri iri.
Hmm.
Ama lahana dolması gerçekten de iyi oluyor.
Ama birazcık küçülttüm yani seninkine.
Gözlerinin kedisi olmuş.
Ha, olsun yok.
Ben dolmayı görseydin sen abo derdin.
Hasta olma Emoş. Vallahi
Olsun daha iki tane yedim yeterdi.
Hastaydım zaten stresten. Astımım arttı, nefes alamıyorum, öksüre öksüre.
<laughs>
takma kafana.
Az bir iki gün dün hap aldım işte bir tane öksürük için. Vardı, bitmişti. Biraz iyi geldi ama yine şey tam böyle şey değil, panik yine.
Olacakla öleceği yapacak bir şey yok yani. O kadar stres yapma.
İşte hani o andan hani o şokla
Sonradan sen yataklara düşersin.
Yumurtam yoktu. Bugün ben kek yapacaktım.
karşılaşınca yani hani ne beklerken ne umduğun zaman
Kek getirecektim gelirken.
Ay Allah yok sağ ol.
dünyanın bir anda tersine dönüyormuş. Ya diyorum ya hasta şeyde
Emine vardı ya yaptı.
Tavuklar iflas etti, yumurtlamıyor.
bankada banka alt üst oldu
Benimkiler hiç yumurtlamıyor Nurcan abla
Aynen. Hiç
vallahi bir
ya.
hiç ben geldim geleli İstanbul'da bir tane yumurta aldım.
anda. Duyar, duyduğum zaman yani. Hele Sami bayılacaktı düşüp.
Aha bir ay oluyor. Tamamen kestiler, yok.
O derece gitti.
Biz, biz de
Yazık
Renk menk
alamadık.
günah ya.
gitti. Eniştem sakin ol, sakin ol, Sami sakin ol.
Biz de görümcem geldiğinde iki üç tane aldık daha yok.
Sürekli eniştem teselli ediyor.
Ha ha kestiler.
Daha yok.
Yumurta yok.
Biz de bir, bir buçuk ay önce aldık işte üç tane falan. Daha yok.
Aynı benimki de öyleydi. Ee, Bir şey yumurta yemi aldım. Bugün bir tanesi yumurtlamış. Gelmiş.
Dedim bir tane kek yapayım da gelirken götüreyim dedim.
Vay be. Yumurta yemeği iyi değil mi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hı hı. Yapmış da baktım bugün bağırıyordu. Baktım bir tane yapmış.
Da bizden hiçbir tane yumurta gelmiyor.
Bizimkiler de kıyı kıyı götürüyorlar ama bir şey yok.
Hiçbir şey yok Emoş. Bomboş. kırk tane <laughs> tavuk var ama hiçbir işe yaramıyor.
Benimki nerede öyle yumurtayı parayla alıyorum ben de.
Değil mi?
Yani dur otuz lira verdim aldım da.
Şimdi tavuklar güz dönemine girdi ya olamayacak.
Hı hı.
otuz tanesini.
Ama şu iki aydır hiç tavuk yemiyoruz değil mi? Ay şey, yumurta hiç yemiyoruz iki aydır tabii.
Yok yok.
Aha. Sizde de öyle mi Emoş?
Çarşıdan aldık köy yumurtasını.
Aynen, aynen Emoş, aynen yumurtlamıyorlar ki.
Yazık yani.
Yumurta yemi aldım.
Köy yumurtasını Samsun'dan aldık.
Samsun'da.
Hı.
Ay, dün kadın nerede satıyordu? Nerede? Ha pazar şeyde, Mecidiye'de satıyordu kadın, getirmişti.
Hı.
İşte sormadım. Diyorum ya A yüz bire girecektim dün, o kafam dalgın A yüz bire bile girmedim. Direkt eve geldim. Kartta yutunca.
Bir hmm, iri, irileri hemen hemen yok, irileri iki milyon, küçükler bir milyon.
Hmm.
Hı.
Vay be.
Böyle aldık.
Küçüklerinden alsaydın.
Tereyağı ne kadar?
Hiç bilmiyorum ki Emoş. Ne kadar?
Sen satmıyorsun değil mi?
Hı, yok benimki daha yeni daha. Daha şey olmadı daha doğurmadı.
Daha olmadı değil mi?
Üç aylık oldu danası karnında.
<laughs>
Annem de inekleri de zaten birini bıraktı zaten. Biri sağlıyor. Onda tereyağı yapamıyor zaten. Çok az sütü.
Ayşe abla yetmişten veriyor.
Tabii canım, ne yapacak?
Bize e, doksandan veriyormuş. Hı.
Kim?
Ya nasıl doksandan veriyorlar? Ben bundan on gün önce sordum.
Gülizar.
kırk beşe elliye veriyorlar kadınlar.
E, yüz yapsa bağlama düz hesap.
Yani düz yapsın ne güzel şey yapsın.
Yani buradakiler de şey yapıyor ya, anlamadım ben.
Bu kadar da olmaz yani.
yetmiş iyi de hadi yine yetmiş normal de.
Ya yetmiş değil.
Yine de çok ama yetmiş normal bence.
Biz bir kere senden e, Tekirdağ'dan kaç almıştık Nurcan abla? Tereyağı almıştık.
Anladım ben.
Almamış mıydın? Kaç ayda sormuştun?
Sordum.
Ne kadardı Nurcan abla?
yetmiş.
yetmiş değil mi? yetmiştir tabii.
Niye yetmiş tamam güzel.
Ya yetmiş tamam normal de doksan ne?
Hadi kapıdan ver, altmışa da ver. Niye on milyon şeyden kırıyorsun?
Yani ha komşuna veriyor, yani tanıdığına veriyorsan altmışa ver, yetmişe ver.
Aynen yani. Hı. E sen şimdi komşuna yetmişe seksene verirsen araba parası yok, bir şey yok yani.
doksan ne? doksan hadi Samsun'a gidersin, o bile fazla bence.
Hı.
Hadi seksen de ona da. Yine fazla.
Şimdi
otuz liraya sütü veriyormuş. Bugün gittim süt aldım.
Ne? Hani süt ne kadar?
Kayınmamdan söylemedim diye.
Normalde yirmi beş lira değil mi?
yirmi beşten aldım da otuz liraya veriyorum dedi. Samsun'a da getiriyorlar köylüler. otuz, yirmi beş lira.
Şey demek.
Hı.
Yemede mi zam geldi acaba?
Tabii.
Geldi değil mi?
Ya yeme zam geldi tabii ki de.
Belki de hani o yüzden artık veriyorlar.
Ay, yeme çoktan mı zam geldi? Annem de yirmi beşten veriyordu. yirmiden yirmi beşten veriyor.
Hmm.
He.
Hemen dur hep beraber çalışalım.
Annem olsun olsun. Kız ben doldurmuş yok.
Sen süt lazım olduğu zaman iki gün önceden söyle.
Nurcan abla ne vereyim sana? Kek falan vereyim mi? He?
Söyleyecektim de bugün aniden süt istediler.
tamam. Vallahi tamam Emineciğim.
Yersen.
İsteyince mecburen öyle yapmak zorunda kaldım.
Hı. Çünkü bir iğne bıraktık ya, iki, bir iğne iki günün sütü anca oluyor.
Hmm.
Benim.
Tuğba. Ne istiyorsun? Kek falan vereyim mi sana? Ya abla.
Olabilir.
Tamam. Kısır vereyim sana.
Şimdi diyoruz pahalı veriyorlar diyoruz ama
Tamam abla. Gel. Seni almıyoruz oraya, tamam mı?
ot çıkmış kaça, saman çıkmış kaça,
Ye, yemler de çok pahalı.
Ama siz var ya, siz gençler var ya, ömrümü yediniz yani.
yemi çıkmış kaça. Her şey pahalanmış.
Çok.
Hurşit nerede bu?
Almış başını gitmiş.
Gençler var ya, bu gençler.
Şimdi bunlar da düşünüyorlar tabii ki yapan da. E biz bu kadar pahalı alıyoruz, yediriyoruz hayvanlarımıza. E
Evet.
artık vereceğimiz, vereceğimizi de bu fiyatta vereceğiz diyorlar artık.
Niye öyle şey yaptın?
O da öyle diyor zaten, alan alsın diyor, almayan dursun diyor, boş ver diyor.
Yani para vermiyorsun sağa sola gidip kapıda.
Senin kapına gelip de ha?
Kapıdan veriyorsun aynen.
Sen Samsun'a da gitmiyorsun ha?
Uygun olması lazım.
Buyurun.
Yapacak bir şey yok Nurcan abla.
Her şeyin hayırlısı. Hiç hayırlısı mı diyeyim? Hayır, <laughs> artık ne desek ne diyelim.
Şimdi yirmi beş lira tamam. otuz lira biraz çok ağır. Yani yirmi beş lira tamam.
Yani.
Vallahi Dursun abladan alıyorum, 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 alıyorum. Param ne zaman olursa geçen gün götürdüm elli lira verdim. Ondan sonra iki gün götürdüm elli lira daha verdim. Zaten Gizem buradayken çoğunu peşin aldık.
Hı hı.
Yani ve, ne yapayım? Ama başkasına yapamıyorum onu.
O da komşuluk.
Başkasına yapamazsın.
Eski komşuluk yok.
Yok ha.
O bitti.
O bitti.
Bitti bitti.
Herkes karını, çıkarı neyse onu yapıyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Sen hatırladığın komşuluğun bitti.
Bitti.
Yok.
Hatır yok da.
Teşekkür ederim. Evet, yok. <laughs>
Hı.
Yok.
Yok.
Nurcan abla, Emine, ben, sen. Yani sen de geldikçe. Başka yok.
Yok.
Aynen.
Onu dedi diyorum ya Emine'ye. Kim var abi burada diyor.
Kimse kimse yok.
Başka kimse yok.
Hiç kimse yok. Gerçekten yok.
Evde ölsen sen haber olmaz.
Eskiden cıvıl cıvıldı komşular değil mi?
Evet.
Kapat orayı.
Ay hiç var ya bu ev
Az bir bakabilir miyim?
Ay.
tıka basa dolardı Emoş. Ben ilk evlendiğim sene var ya, yani o beş senesi on senesi diyeyim ben sana. Bütün herkes bizdeydi. Ya. Biz de onlara giderdik.
Buradaydı. Herke, yani
Ondan sonra
Hep, yani hep beraberdik ya.
kimi istiyorsak yani illa da birinin kapısında oturuluyordu. Herkes geliyordu yani.
Evet. He, herkesin kapısına giderdik.
ama şimdi yok.
Bir muhabbet, bir çay, bir şey.
Şimdi öyle değil ya.
Yani ne kadar güzel bir hayat geçiyordu.
Ya işte onu diyorum ya. Suna,
Ha.
Sabahlara kadar okey oynardık burada.
Erdem,
Ha.
Kardeş hani hep beraber, hep bütün köy yani şeyler hep beraber.
bunlar biz, çocuklar.
Hep.
Ne güzel geçiyordu hayat.
Hep beraber he?
O günler öyle hep
Sabah.
Köydekilerin hepsi yani.
gözümün önünde biliyor musun Hatice?
İkiye üçe kadar oturuyorduk. Okeyler bilmem neler ne gülmeler.
Düşünüyorum da diyorum ki yani o günler nerede kaldı diyorum. Ey gidi.
Şimdi
Şimdi
Onları da
Şimdi yok yok.
selam
yaşadık.
Selam, selam bile vermiyor.
verilmiyor ki. Selam zor veriliyor.
Yok.
ne selamı sana görür mü? Pencerelere kapıyı kapıyı kapatıyorlar. Şey yapmasın diye.
Şimdi e, yani bakmıyorlar ki gelmesin diye bana galiba.
Sana geliyor Memoş. Geldi mi?
Yani şey yapayım vallahi Nurcan abla zaten bizden yani ben senden de çekinmem.
Gel buyur canım her zaman. Benim evim senin evin biliyorsun yani.
Hiç geldiğiniz yok ama.
<laughs> Yok ya bir şey.
Çekinmezsin de. Anam bile gelmiyor. Aha.
Niye gitmiyorsun anne?
Ha, gelmiyor.
Ha hadi hesap ver bakayım.
Hı, İhale kaldım.
Niye gelmiyorsun sen bana oturmaya?
Adam bana ben attım anneme de.
Ha, tırt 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 Emine'ye gidiyorsun, oraya gideyim, bana niye gelmiyor?
Aha!
Aha tuttu bak gördün mü?
Ha?
Başkasının lafını bana satma, tamam mı?
Hiç de satmıyorum, doğrusunu söylüyorum.
<laughs> Kavga çıkıyor.
Ama ben Emine'ye diyorum ki giderken bana haber ver, gidelim giderken diyorum. Ben de geliyorum.
Emine de dedi ki bana da gelmiyor dedi Hatice abla dedi. Şimdi dedi bana dedi bu
Ama şimdi gelemez ki.
Yok.
Şimdi çıkamadı ki.
sıralarda dedi.
İki aydır yok.
Dedim ki hastası var nasıl gelsin dedim kadın
Görümcesi var.
İki aydır çıkamadı ya.
dedim başında dedim ondan sonra. Kadın dedim cırt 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 dedim gelemezdim.
He dedim beni bile unuttu dedim ha.
Dedim.
Beni de unuttu beni de.
Dedim bana gelmiyor oh dedim sana da gelmesin.
<laughs>
<laughs>
Artık Maviş bile bana hırlıyor.
E, yani.
Unuttu söyle.
Düşün yani.
Düşün yani iki aydır annem
Gelmeyeni unuttu
He,
kayıplardaydı.
Maviş.
aynen.
Ne yapalım hasta oldu.
Ya Maviş teşekkür ederim.
Nurcan abla bir şey istemiyor.
Ellerine sağlık. Çok mersi.
Afiyet olsun.
Allah yerini doldursun.
Emoş sana kısır filan kek
Hı hı.
Çok mersi.
vereyim mi? Vallahi.
E, yemeğimizi de biraz geç yedik.
Var.
Hani biz de öyle. Aa açtık geldik yemek yedik.
Biraz da fazla kaçırdık.
Buraya gelince ben çok kaçırıyorum.
Yani. Lahana çorbası yaptım söyleme sahip.
Ben hiç yiyemiyorum Emoş.
Sen bayağı zayıfladın ya. Of.
Hmm.
Şey Aslı verdi dün lahana.
Hmm.
Emine dedi, Emine'nin lahanası da çok var. Her zaman ne zaman dedi. İstersen al Nurcan abla dedi.
Bana da dedi de alamadım.
Ben de dedim buna da dedim alın dolma sarın yiyin dedim taze
Aha.
Fırsat olmuyor ki kadıncağız.
taze.
Geçen de Aslı bir kucak toplamış. Ay bir güzel de lahanaydı. Çorba yaptım.
Maşallah.
Kilem azması.
Kelem azması.
Onda dolması da çorbası da güzel oluyor.
Hı hı.
Oo.
En son senden almıştım işte o zaman çorba, o da o lahana da
Benim lahanam da ondan ya.
Ay çok lezzetli
çok lezzetliydi.
O da kirem azmanı benimki
çorbası
İşte ama çok
de.
oldu.
güzeldi.
Şimdi görsem var ya dolma yap böyle.
Ya
Hı hı.
Yapraklı çok da gitmeden dalla da al yarın.
ne toplarız.
Yapacağım yapacağım Emine de yapacağım da.
Hı hı.
Niko yarın gitmeden al çorba falan yaparsın.
İnşallah ya.
Yok bunlar yarın sabah erken giderler.
Lahana var şimdi dolu. Lahanalar lahanalar
Annem bir dahaki gelmese getiririz.
Hı.
yeşerdi.
Buluşuruz biz şimdi bu hafta.
Bak ne güzel söylüyorum.
Deniz, Deniz bugün antrenmana gidemedi.
Dolu diye milletin bahçesini söyleyeyim ha.
Şunu
<laughs>
<laughs> Emine.
hazırlanıyor şimdi.
Lahana diyorum dolu diyorum. Milletin bahçesini ben söylüyorum ha.
Aynen vallahi var.
Vallahi.
Halamlar geldiler.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Vay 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 tısını ağzı da bende yesini.
Oh, Allah Allah.
Hoş geldiniz kızlar.
Allah. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kapat hayatım.
Siz de hoş geldiniz.
Kapıyı mı?
Kapı, kamerayı kapatayım mı sen?
Kızım yoksun azıcık orada.
Gerçekten.